Hold me close till I get up. Time is
Şşt, oğlum elini indir. Bak o elini indir.
I don't wanna waste what's left.
Bizim Ali kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Japonya vloguyla beraberiz. Bugün Nara'ya gidiyoruz. Nara Japonya'nın ilk başkenti. Budist tapınaklarıyla ve Geyikli Parkı'yla meşhur bir yer. Ayrıyeten Nara Parkı'nda bugün piknik yapacağız. Piknik yapmalık inanılmaz güzel bir yer var. Onun için markette durduk ıvır zıvır almaya. Markete girdiğim an başım dönmeye başladı. Her taraf her yerde, her tarafta bir e, etiket, her tarafta bir bilgi, garip müzik. Neyse sonunda marketten çıkmayı başardık arkadaşlar. Şimdi size kahvaltımı göstermek istiyorum. Yani bir insan bir ay içinde ancak bu kadar asimile olabilir. Kahvaltıda arkadaşlar sushi e, yemek üzereyim. Bu hayatımda galiba bir milat olabilir. Kahvaltıda sushi yemek. Arkadaşlar gezimize Nara Geyikli Park'la başlıyoruz. E, geyikleri sevebiliriz, besleyebiliriz. Lakin ki bilmemiz gereken bazı kurallar var. Bu kurallardan birincisi, geyikleri bu kurabiyelerden başka bir şeyle beslemiyoruz arkadaşlar. Bu arada akşam saatlerinde gelirseniz veya öğleden sonra geyiklerin çoğu doymuş oluyor. O yüzden verdiğiniz kurabiyeleri e, almıyor. İkinci bir kural arkadaşlar, daha böyle bebeklik aşamasında olan geyikleri sevmemeniz gerekiyor. Bunun bir sebebi var. O da galiba bir koku alışverişi oluyor. E, ve bebeğin ailesi onu tanımamaya başlıyor gibi bir şey. Yani garip bir şey ama o yüzden bebekleri sevmemeye özen gösteriyoruz. Orada bir geyik topluluğu var. Bakalım beslemeyi deneyelim. Şu karizmaya bakar mısınız ya? Şu asalete bakar mısınız? Bu arkadaşımızın karnı tok galiba. Şimdi bakmıyor bile yüzümüze.
Şşt, oğlum elini indir. Bak o elini indir.
Eyvallah. Sana bir kurabiye ikram etsem yer misin kardeşim? Arkadaşlar karınları tok. Sabahtan beri birçok turist beslediği için paşamın birazcık uykusu gelmiş. Birader canın sıkkın gibi bir şey mi oldu ya? Arkadaşlar bir turist topluluğu görünce aa bak burada geyikler var deyip gitmenize gerek yok. Bu park inanılmaz büyük bir park ve parkın içinde binden fazla geyik var. Hatta yani baktığınız çok kalabalık, oraya gitmeyin bile, birçok geyik göreceksiniz etrafta. Parkın hemen girişinde arkamızda Kofukuji e, tapınağı bulunmakta arkadaşlar. Bir Budist tapınağı. Yaklaşık bin üç yüz yıllık bir tapınak. Bu Budistlerin bu tapınaklarının mimarisi beni çok cezbediyor açıkçası. Hemen arkamızda beş katlı bir e, pagoda dediğimiz yapı. Bu pagoda aslında kule demek. Bu da beş katlı olduğu için pagoda deniyormuş.
Şimdi şöyle bir şey anlatacağım size. Elimde ema denilen böyle tahtalar var. Bu tahtaların üstüne dileğimizi yazıyoruz ve hemen yan tarafımızda bulunan e, değişik bir yer var. İnsanlar böyle dileklerini yazıyor. Ondan sonra akşamına da buradaki din adamı gelip bunları yakıyor. Gerçek olması için değişik bir inanç. Etrafı göstereyim birazcık size. Burada hediyelik eşya e, dükkanları bulunmakta. Hemen köşede insanlar dua ediyor. Tapınak gibi bir yer herhalde o da. Evet, şimdi size dua etme şeklini göstereyim hemen arkadaşlar. Gelip beş yen atıp arkadaşlar şu kutuya duanızı ediyorsunuz. Girişte ve çıkışta selamlıyorsunuz saygıdan dolayı. Ayrıyetten burada mum da yakabilirsiniz. Mum alıp. Evet, duamızı ettik. Allah kabul etsin. Evet, şimdi dileğimizi yazmaya gidiyoruz arkadaşlar. Burada kalem bulunuyor. Ayrıyetten hazır damgalar var. Atıyorum aileniz için veya sınav başarısı için veya güvenlik için hazır damgalar var. Damgaları vurup e, bağlayabilirsiniz. Ben tabii ki ben dilek yazmayacağım da bir şükür mesajı yazacağım. Evet, şimdi yazdım arkadaşlar. Gidip bunu bağlayacağız. Kurabiyelerimi alayım. Kurabiyeleri şöyle bırakayım. Güzel bir yere bağlayayım da görünmesin ya. Şöyle arkaya köşeye bağlayayım. Kofukuji Tapınağı'nın yanında Sarusawa Gölü bulunmakta arkadaşlar. Eğer trenle gelirseniz zaten ilk olarak bu gölü göreceksiniz. Gölün hemen arkasında bir Starbucks bulunmakta. Gölün etrafında oturma yerleri mevcut. Bir ağacın gölgesinde oturup soluklanabilirsiniz. Gayet güzel bir manzarası var. Hediyelik eşya dükkanında çok değişik şeyler var arkadaşlar. Bu şekilde bir bardağımız var. Çok hoşuma gitti. Kaç paraymış? Ee, yaklaşık on euro civarında. Ama güzel. Aynı şekilde yelpazelerimiz de bayağı ucuz. Yaklaşık on euro civarında. Katana fiyatlarını eminim çok merak ediyorsunuz. En büyüğü on üç bin yen. Daha böyle ufakları on iki bin yen. Ama niye bu fark bu kadar düşük bilmiyorum. Yazmışlar ki hmm, katanaları uçağa sokamıyorsunuz. Bavulunuza koymanız lazım. Yaklaşık doksan euro yüz euro civarında. Bence gayet ucuz.
Pikniğimize başlıyoruz arkadaşlar. O kadar yoruldum ki, hava o kadar sıcak ve nemli ki cidden hayattan bezmiştim. Ama sonunda o kalabalıktan kurtulup arkadaşlar bu mükemmel yere geldik. Büyük ihtimalle burayı turistler bilmiyor. Bunlar genellikle böyle geyiklerin peşinde olduğu için ilk böyle birkaç yerde takılıp kalıyor. Ama dediğim gibi Nara Parkı bayağı büyük. O yüzden her tarafı dolaşın, her tarafı yürüyün arkadaşlar. Evet, şimdi piknik menümüzde ne var onu göstereyim arkadaşlar. Burada karışık meyve kokteylimiz bulunmakta. Burada rice bowl'larımız, pirinç toplarımız bulunmakta. Tavuğumuz burada, sandviç, iki tane donat. Ayrıyetten böyle e, bademli bir peynir bulunmakta, tatlıymış. Bunu da markette görünce aldık arkadaşlar. Şimdi yüksek müsaadenizle arkadaşlar bunları yiyip birazcık bu temiz havada, bu nefis doğada uyumaya çalışacağım. Bir beş on dakika kadar. Burada çok meşhur bir tatlı bulunmakta. İsmi mochi tatlısı arkadaşlar. Pirinç hamurundan yapılıyor. Japonya'nın böyle en ünlü tatlılarından bir tanesi. Denemenizi mutlaka öneririm. Fiyatı yüz seksen yen. Ben hiç beğenmedim. Büyük ihtimalle siz de beğenmezsiniz. Ee, değişik böyle fasulye tadı geliyor ama denemekte fayda var. Bu tatlıların yapılış şekli TikTok'ta viral oldu. O yüzden dükkanın önü gün boyu her zaman kalabalık. Bu hamur dövme işlemi ise arkadaşlar yarım saatte bir veya bir saatte bir tekrardan gerçekleştiriliyor. Japonların geyikleri bile çok saygılı. Hemen bir şey deneyelim. Kurabiye ister misin kardeşim? Buyur, afiyet olsun. Estağfurullah, estağfurullah. Afiyet olsun. Bir tane daha vereyim ya. Vallahi bak. Yer misin kardeşim? Afiyet olsun ya, paşama bak ya. Ya sen kurabiye iste, ben seni kurabiyeye boyayayım. O zaman ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Var mı bir isteğin kardeşim? Görüşürüz, tamam. Bir tane daha ister misin? Hadi bak. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz. Adamların geyikleri bile açmış ya. Nara Parkı'nın içinde gizlenmiş bir göl bulunmakta arkadaşlar. Çoğu insan bu parkı enine boyuna yürümediği için bu göl gözden kaçıyor. Bu gölde sandal kiralayıp gölün içinde gezebilirsiniz. Ben kürek çekmeye bayıldığım için şimdi gidip fiyatını soracağım.
Arkadaşlar sandalı kiraladık. Fiyatı sadece bin yen. Ayrıyetten üç yüz yene de böyle bir gazozları var. Bizim Niğde gazozu gibi. Yalnız bu köprünün arkasına geçemiyoruz çünkü orası yeterince derin değilmiş. Bence bin yen hiçbir şey değil. Gelip burada güzel güzel fotoğraflar çekebilirsiniz. Ayrıyetten çok da keyifli. Japonya'da beni şaşırtan bir diğer uygulama ise arkadaşlar, burada faytonlar insanlar tarafından çekiliyor. Yani bizim bildiğimiz atlar tarafından çekilen o araç burada insanlar tarafından çekiliyor ve bu kültürün önemli bir parçasıymış. Yani burada da araba yokken, trenler yokken ulaşım aracı olarak bu araçlar kullanılıyormuş ve bu şehrin bir simgesi haline gelmiş. Atıyorum Venedik'te nasıl gondol varsa, insanlar gondola biniyorsa burada da aynı şekilde insanlar bu araçlara binip gezdiriliyor. İnanılmaz güç ve kondisyon gerektiren bir iş arkadaşlar. Sabahtan beri ben mahvoldum güneşin altında. Gel gelelim, turlar on beş dakikadan başlıyor. yüz seksen dakikaya kadar çıkıyor. Yani üç saat boyunca adam sizi alıyor, gezdiriyor.
On and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Japonya'ya yazın gelmemek lazım cidden. Aşırı sıcak, aşırı nemli. Ya özellikle Haziran ayı yağmur ayıymış arkadaşlar. O yüzden Haziran ayında gelmemeye çalışın. Çünkü sıcakla nem birleşince bir de üstüne yağmur olursa of. Videomuzun yavaştan sonuna geliyoruz. Çok aşırı uzun videolar yapmayı sevmiyorum. Sizlere Nara'yı tanıtmaya çalıştım arkadaşlar. Japonya vloglarımız gelmeye devam edecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.